Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PubG Mobile oynayacağız. Bakalım ne olacak. Biraz geç başladım videoya. Biliyorum, farkındayım ama mecburdu. Neyse. Şimdi şuralardan bir şeyler koparak. Ya abi vallahi çantamda yer kalmadı ya. Silah yok. Bir tane silah yok arkadaş. Koskoca Garaka'da iki tane silah var ya. Vallahi iki tane silah bulabildim. AK falan da çıkmadı karşıma yani. Almıyorum da yani. Neden çıkmıyor? Tamam. Yanlış şey. Aha. Tamam, UMP. Ya, fena değil. Aha. AK dedim. AK verdi. Bu ne lan? <laughs> Heh, şu jet ski'mize bir gidelim. Jet ski mi, kar motoru mu ne? Jet ski neden diyorsam. Benziyor çünkü. Neyse gidelim. Heh, şunun bir 35 yap. Aynen. Tam zamanında geldik ya. <laughs> Aa, şu evlere bakalım bakalım. Bakalım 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 bakalım. Bakalım bir şeyler var mı? Gerizekalı. Mavi. <laughs> Seninle bir silah yok mu be? Var ya, yemin ederim. Bu evin lootu daha iyi lan. Ya. Sana mı kaldık lan? Garaka. Küçücük evlerden loot buluyoruz anca. Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne arkadaş? Ha? Ne? Sonunda bir ya bir bir. Bir bir bir. Şimdi şuralara bir gidelim. Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Bura çöp. Bu ev çöp. Şu evden çok ümitliyim her şu. Vallahi çok ümitliyim. Vallahi billahi. Yemin ediyorum. Ben ne diyorum ya? Zıpla. 4x ne ya? 4x. Aha. Lan adam nereye geldi? Vallahi. Dur sen dur. Ya kar mı? Ha yok lan, kar değil.
Kar 98. Kar 98 o. Kar 98. Kar 98. Lan bottan kar çıktı. Bu ne ya? Lan kar motor orada mı sıkıştı? Oh, ödüm koptu. Dur. Şimdi çıktık, bir canımızı toplayalım. Bir canımızı. Dur lan. Öküz. Şu şişi de at abi. Lan. Döveceğim seni oyun. Bir tık gitsem ne olur bir tık. Tamam iyi. Ha geliyor geliyor. Benzin ay. Bana 35 tane yok, 60 tane kullanıyorum. 762. Yani 35 tane daha 762. Bir. Lan 762 ya. Öf. Bir tane 762 istedik. Her yer normalde 762 dolu. Böyle böyle. Evet. Bunları bir al. G36 mermi. Çok güzel. Tamam. Susturucu da var. Ay abi lootum efsane. Hadi gidelim ya. 3 saat. Ben köprüyü tutan birisi olmayasın şimdi. Evet, şu an yok. Aha. Dur bakalım şuralarda bir şeyler. Ay 762 var. Yalnız lootumuz şiir gibi oldu. Yemin ederim var ya. Böyle güzel bir loot yok. Yani bir AVM. Yani geçen maç AVM ile öldüm arkadaşlar adama. Bir de hileydi o arkadaş. AVM ile ölmedim de hile yani. Öyle şey mi olur? Adam kapının arkasındayım. Yani 100 kere söylüyorum biliyorum ama yani kapının arkasında vurması imkansız bir şey zaten. <laughs> Yani. Bir tane iç abi. İç. Hadi. Heh, oldu. Şimdi gazozumuzu da içtik. Gazoz derken enerji. İyi. Thompson mermisi fazla abi. Yer yok ki çantada. Onun için alamıyoruz şu. O da aşağı kata mı iniyor aynı?
Oha 6x. Vay vay vay. Uyanığa bak, bir de sağlık çantası buldum. Yani biraz değişik oldu. İlk defa. Şaka şaka. Aha. Aha. Vallahi buldum ben. Tamam 55 olur, ne olacak? Şu alana bir girelim. Motorumu bırakacağım. Yeter ya. Kar motoruymuş. Sana mı kaldık lan biz? Yürüyerek de gidebiliriz. Dur öyle şey yapmayalım da bizi satmasın şimdi, bırakmasın. Tamam. Yürü lan. Sana mı sor? <laughs> Gidelim gidelim dostlar. Seni dövemem. İleride adam var. Vallahi adam var derken drop var. Dropta da adam olabilir. Yürüyerek gidelim. Yürüyerek. Yürüyerek gitmek iyi bir şeydir. Her zaman. Ben oyunda... Aa, telefon döndü. Ölürsem yemin ederim sana. Ne bahane arayacaktım. Ama ölmedim. Ho ho ho. Ho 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 ho. Dur bakayım burada ne var? Dur bakayım. Şau. Aa lan. Heh. İşte bu ne ya? Çıldıracağım ya. Ben de ne arıyorsam neden Aha. Tamam buldum. 35 tane bıraksak 50. Tamam yani kaç, matematiğime bak ya. 35 25 tane bıraksak kaç ediyor? 60. Matematik. İlk ona gireyim de hiçbir şey istemiyorum. Ne birincilik ne bir şey. Hatta birinci olmak iyi bir şey de. İlk ona da girelim yani. Aha. Bak şu kulübeden bir ümitliyim ha. Hadi 556. Hop. Ah be. Lan alan geliyor. Dur abi dur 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 dur. Sakın sakın. Tamam ne oldu? Bak şimdi sana hareket yapacağım. Bak şimdi. <laughs> Bak burada adam benim. Sen kimsin? Dur bakayım. Lan daha lan üste çıktım. Tabii nereye çıktım? Yürü kardeşim. Yürü.
Yalnız Podvols'ta fena değil ya bu. Yani fişek falan çıkıyordur herhalde. Şimdi fişek çıkıyormuş. Oha. Ve vallahi ben bundan sonra buraya gelirim ha. Vallahi Podvols'ta gelirim. Aynen. Burası biraz fazla. Yok yok, ben bundan sonra tabii ki de buraya geleceğim. Daha nereye geleceğim? Tabii ki de buraya geleceğim. Daha nereye geleceğim? Buraya. Neyse. Şaka bir yana. Vallahi mutlu ya. Yemin ederim iyi. Lan benim şeyim yok. Lan. Vallahi. Ha varmış lan. Oğlum var ya, buranın lootu çok iyi. Ya abi o bombam yok lan benim. Ya yine mi ya? Yine mi bomba yok? Ya illa bir eksiğim olacak. Ya nasıl bir şey ya? Buldum. Ver şunu. Tamam, hepsinden birer tane. Kardeş payı. Lan. Abi adam yok ya. Çok var ya, eğlencesiz bir maç oldu bu. Aha alan geliyor. Gel bakalım. Ben sana az önce ne dedim? Burada benim kararlarım geçer demedim mi? Dedim mi? Gelsene adam sen. Gel. Ha, gel. Dur dur, gelme gelme. Dur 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 dur. Alan çok pis basarsa. Aa, zaten alandayız. Nerede? Bir adım gitsek alandayız bak. Bak şimdi. Bir. As. Oh, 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 oh. Ulan su var. Ulan. Var ya. Dur orada, aferin ananı. Ha, su mu lan bu? Vallahi suymuş. Ya şöyle gidelim de. Ha, taktik. Aslında taktik değil, zeka. Lan. Al sana zeka ya, bu ne? Şans mı? Bu sesi hoşuma gidiyor.
Abi var ya çok eğlenceli. Aha ilk ona girdim. Vallahi ilk ona girdim. Tamam cuppa cuppa. Camba jambo. Lan. Ya abi bir saniye kala yürüdüm. Ne var? Sürekli aynı şey oluyor. Tamam artık yürü. Burada bir enerji ittireyim. Kaç tane ağrı kesici? Tamam bunları. Aha. Ağrı kesicilerden ağrı kesici çıktı. Bir. İki tane sağlık çantası. Dur. 2 tane sağlık çantası. 5 tane kit. 9 tane bandaj. 4 tane enerji ve 5 tane ağrı kesici. Bence iyi. Lan. O bana mıydı? Tamam. Aynen. Ama oyun kasıyor. Tamam poro. Poro ne lan pro. Canıma bak. G36C kazandı. Yalnız adam iyi vuruyor. Abi adam AK herhalde 3x takıyor. E ben zaten ilk ona girdim. Bundan sonra ölsem de gam yemem arkadaş. Yani benim için umurumda değil şu an ama birinciliği tabii isteriz yani. Kötü bir şey değil birinci olmak. Ama ilk ona girdim yani sevindim. G36C kazandı. Daha güçlü. Şaka şaka. AK daha çok hasar veriyor ama normale bakarsak bence G36C'dir ya. Ben M4'ten de daha çok seviyorum G36C'yi. Hatta PUBG'de en sevdiğim silahlardan biri evden çıkan. Buranın üst katı varsa çok iyi. Yani bir...
Ah be. Var ya. Oğlum bunlar daha varmış. Aa, bunlara biri dalıyor ha. Ben bunları tutmuyorum çünkü. Ama çok iyi vurdum lan. Bunun canına bak. Lan var ya, ağrı kesicine borçlusun. Ağrı kesici mi ne içmiş? Adam boostuna bak. Onun için ölmemiş ya. Ama bak kuşa vurdum. Belki. Kuşa vurdum. Videoyu izleyeceğim. Ayıp ettim. Bunlar ölsün dur, ben maçı izleyeceğim ya. Baba boost basıyor sürekli. Boostunu fulledi öküz. Abi ya neden benim evime geldin ki? Yani bayağı vurdum. Ama dur bakalım. Güzel maçtı da. Neyse zaten ilk ona girdim. Şimdi şu evde adam olması lazım bak. Şu aynen o evde. O evde adam var. O VSS ne oğlum? Ama çok az canım vardı bir de. Yani. Bak kuşuna zarar verdiğim için özür dilerim. Ulan bu ne yapıyor? Adamın ismi yok ya. Vurun lan şuna. Bunlar iyi oynuyor. Öyle şey mi atılır ya? Bak bunun loot'u ya M24 diyorsa. Benim gibi 3x sprey atıyor ama atamıyorsun. Ben daha iyi atıyorum koçum. Lan adamı nasıl vuramazsın sen öyle? O açıkta adam. Arkasından da bir adam sıktı. Ve alanı onlara verecek büyük bir ihtimal. Hayır. Aynen. Alan onlarda. Çok ballı ya. Ben olsam bana vermez. Nasıl gördün adamın orada olduğunu? Orada adam mı var? Ben bundan çok şüphelendim ha. Bir numara. Ben bunu bayıltmıştım ama bu adam hile olabilir. Bak bu adam. Bak çünkü bak o kayalıya bakıyor. O adam orada olabilir mesela. Oradaysa hile bunlar. Bak. Ya direkt öyle hile demek istemiyorum ama yani %50 ya %60 ya da dur %80 bunlar hile. Yani bak adamın neden orada bakıyorsun ki sen arkana bile bakmadın. Aha. Kim kime sıkıyor lan? Aha gördüm. Tamam bu sefer gördüm. Ben de gördüm. Oğlum M24 de oradan sıksana. Oo. Lan Türkiye aldı. Türkiye aldı. Hadi oğlum şunları yenin. Aha. Helal lan. Romanya mı ne o? Göremedim bayrağı.
Helal lan sana. Groza 6x. Bir kişi var. Bu alsın ya. Bu hak ediyor baksana. 6x'e Groza öyle iki kişi indirdi. Ne oldu lan dımbık? Yalnız adamın bütün takım arkadaşları vefat etmiş. Hadi abi öldür ya. Bak kesin evde. Pusucu abi. Bu hak ediyor ya. Alanı sana vermeyecek dostum. Maalesef. Lan yürü ya. Evleri boş. Ne yapacaksın? Ona binersen var ya. He, iyi bir taktik. Bence iyi. Yani bu adam çok akıllı oynuyor ya. Aa, vallahi iyi lan. Adam çok iyi oynuyor. Lan ben bunu var ya birinci olmasını kendim birinci olmasından daha çok istiyorum ha. Baksana abi adam hak ediyor bence. Vur lan. Helal. Aha. Adamı duvar içi yok yok, kolu gözüküyordu bence. Neyse arkadaşlar, kaç dakika video oldu bilmiyorum. Bak buradan da bakılmıyormuş da. Neyse ben videoyu izleyeceğim iyice. Sonra göndereceğim. Bugünlük bu kadar. Dur şunu da alayım da. Öyle. Aha. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok PUBG Mobile videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize evlerinizde kalın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.